20 Eylül Salı, Cumhuriyet. Ali Sirmen. Gitmiyor, gönderiliyor. Kaç yıl oldu tam olarak anımsamıyorum. Eğitim yılının başladığı bugünlerde Melih Aşık başlı başına bir gazete olan Açık Penceresi için Karadeniz'e özel muhabir yollamıştı. Amacı bu vesileyle okulla eğitim konularında yeni temel fıkraları yakalamaktı. Gidenler birkaç gün pek de dişe dokunur bir şeyler bulamamışlar. Okulların açıldığı gün tam dönüş hazırlığına başlarken çantasını sırtlamış bir bacaksızın oflaya puflaya okula doğru yürüdüğünü görmüşler. İçlerinden sanırım Fahrettin Fidan, Afacan'ın saçlarını okşayıp sormuş. "Ne o, okula mı gidiyorsun?" Öfkesi burnunda olan küçük Temel hışımla yanıtlamış. "Gitmiyorum, gönderiliyorum." Hafta başında televizyonda Tayyip Erdoğan'ın Özbekistan'ın Semerkant kentindeki Şangay İşbirliği Örgütü'nün toplantısındaki görüntülerini gören Mehmet Karaören ekranı işaret ederek "Bak, Tayyip Bey Şangay İşbirliği Örgütü'ne gitmiş" dedi. Gülerek küçük Temel'in hiç aklımdan çıkmayan yanıtını tekrarladım. Gitmemiş, gönderilmiş. AKP bu gönderilmişlik durumunu kaç kez açığa vurdu, kaç kez batılı iki müttefiki NATO ve AB karşısında Şangay Örgütü'nü bir seçenek olarak düşünebileceğini imayı da aşan bir açıklıkla dile getirdi. Ama NATO'da da AB'de de bu çıkışlara kulak asmadılar. Sonunda Şangay İşbirliği Örgütü'nün sayısı 6'yı bulan diyalog ortağından biri oldu Türkiye. Ülkemiz daha önce 2017'de örgütün girişimiyle Enerji Kulübü'nün dönem başkanlığını da yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kısacası Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü ile bir zamanlar telaffuz edilmesi bile düşünülemeyen yakın işbirliği Batı'nın adeta zorlamasıyla olmuştur. Türkiye 1952'den beri NATO'nun üyesi, ezelden beri de AB üye adayı. Ama NATO'da patronu ABD de Türkiye'nin stratejik çıkarlarına aykırı davranmakta beis görmemekte. Ankara'nın PKK ile aynı kaba koyduğu ısrarla yinelediği PYD ile stratejik ortaklık düzeyinde bir ilişkiyi sürdürmekte inat etmektedir. NATO surlarında büyük çatlaklar oluşturan S-400 füze krizi yüzünden Türkiye'ye yaptırım uygulayan ABD'nin Atina-Ankara ilişkilerinin çok gergin olduğu bir dönemde Yunanistan'da Ege'nin doğu yakasında kime karşı oldukları büyük bir endişeyle sorulan askeri üsler kurması ve buralarda manevralar yapmasıyla bir zamanlar stratejik ortak olarak adlandırılan Washington'la Ankara artık adeta ABD stratejik hasım konumuna gelmişlerdir. AB ile ilişkiler konusunda da durum farklı değildir. Türkiye ile Avrupa Birliği ortaklık görüşmeleri askıya alınmış durumdadır.
Avrupa Birliği ile ilişkilerin en kötü biçimde seyrettiği bir dönemde AİHM'in Osman Kavala ile ilgili kararını tanımamakta direnen Ankara yüzünden Avrupa Konseyi ile Türkiye arasında bir kriz de gündemdedir. Eskiden Türkiye'yi istemediğini kibar bir dille belirtip Ankara ile iyi ilişkilerini sürdürmeyi sağlayacak nazik bir formül bulmaya çalışan Avrupa'nın son dönemlerde bu arayışını da bir yana iterek gerçek yüzünü ortaya koyan kaba bir tavır içine girmesi, Avrupa Türkiye'yi istemiyor ve kaybetmeye aldırmıyor mu sorusunun sorulmasına neden oldu. ABD'nin ve NATO'nun da aynı doğrultudaki politikaları soruyu bütün Batı için geçerli kılar bir hale getirdi. Tayyip Erdoğan'ın Şangay İşbirliği Örgütü Semerkant doruğuna diyalog ortağı statüsüyle katıldığı sırada Türkiye ile Batı ilişkileri işte bu düzeydeydi. 20. yüzyılın ikinci yarısında güvenliğini Batı'nın güvencesinde arayan ve NATO'nun sadık müttefiki olmayı dış politikasının temellerinden biri haline getiren Türkiye, artık hangi konuda olursa olsun kendisi için netameli sorunlarla karşılaştığında hep Batı'dan husumet gördüğünü düşünmektedir. Üstelik bu duygu kamuoyunda da yerleşmiştir. Bu durumda artık Ankara Şangay'a eskisinden daha yakındır. Kim demiş coğrafya değişmez diye? 20 Eylül Salı, Cumhuriyet, Ali Sirmen, Gitmiyor, gönderiliyor.